Merhabalar, canlı yayına ve YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir pazar gününde beraberiz. Hava biraz soğudu. Sokağa çıkma yasağı da var. En iyi ne yapılır dedim. Bence ekonomi konuşulur. Nitekim hemen başlayalım. Yavaş yavaş da herkes gelmeye başladı. Şu an yayını açtıktan sonra fark ediyorum ki kafamda biriciğin tokası kalmış. Oluyor böyle pazar günü çünkü harıl harıl beraberce oynuyoruz. Hemen gündeme geçelim. Baktığımız zaman dolar kurunda cuma günkü kapanıştan yüksek rakamlarla seyrettiğini görüyoruz. Dolar endeksinde biraz yukarıya doğru oynamalar var. O yüzden 8.16 bandını gördük. Zaten cuma günü söylediğim gibi 8'in altını 5 kere denedikten sonra orada tutunamazsa 8.20'ye kadar çıkacaktır demiştim. Ve benzer bir durumda gerçekleşiyor. 8.20 ile 8.25 arasında açılabilir. Ama piyasa ilk açıldığında bir 5-6 kuruşluk düşüşler gerçekleşir pazartesi günü. Gram altında dolar endeksli olarak artıyor ama ons altının da 1730'un üzerinde açılmasıyla beraber, daha doğrusu bu gece yarısı 1732 bandında açılmasıyla beraber 1750'nin üzerine kendini atabilir. Peki kriptolarda genel olarak ne oluyor? Kriptolardaki rüzgar hala devam ediyor. Bu pazar günü de çok fazla lafı uzatmayı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü gayet net bir şekilde dolar bazlı bir artış söz konusu. Borsalarda mesela borsayı da atlama, öyle kriptoya geçmek istiyorum. Borsadaki yeni giren kişi sayısı rekor kırmış. Şimdi borsa hem düşük hem de rekor kırılıyor. Yani şöyle bir şey var. Şu algı aslında yapılmaya çalışılıyor. Her şey düzelecek. O yüzden aşağıdan toplarsan bir şekilde parana para katarsın. Bu manipülatif tavırlardan dolayı borsadaki kişi sayısı rekor kırdı Mart ayında. Tamam oldu. Tamam ama bu belli şeyleri de yanında getirecektir. Belli davranış biçimlerini. Çünkü ne kadar siz düzenli olmayan ama dalgalı bir süreç içerisinde 10 kuruş aşağı 20 kuruş yukarı diye böyle hareketler olursa insanlar şuna inanırlar. Aa, dolar yerine gelmeyecek, bekleyelim. Ki biliyoruz ki 15 Nisan önemli bir eşik ama 11 gün var. Bu dönemde atılabilecek garip adımlar, emin olun bundan sonra gelişmekte olan piyasalardaki genel tavrı yabancıların etkileyecektir. Ne demek istiyorum? Türkiye'de yatırımları olan insanlar genel olarak diğer gelişmekte olan piyasalarda da yatırımları olan insanlar. Yani genel olarak siz ona eğer Türk lirasındaki değer kaybı diğer birimlere de, diğer para birimlerine de sarkacak veya yaygınlaşabilir algısı oturursa bu insanlar gelişmekte olan piyasalardan paralarını çekecekler. O zaman borsalarda ciddi bir satış dalgası gelecektir ve bu da yine kurlar üzerinde baskıyı arttırır. Şu görülüyor ki artık gelişmekte olan piyasalar tekil olarak hareket edemiyorlar.
Hani bir ara bir kırılgan beşli diye konuşuluyordu. Bunlar işte Brezilya, Çin, Endonezya, bunlar birbirleriyle alakalı, Hindistan birbirleriyle alakalı şekilde hareket ediyorlardı. Pandemi sonrasında tekrar kırılgan beşli değil ama belki kırılgan yedili, kırılgan sekizli diye böyle ülke isimlerini konuşmaya başlayacağız. Dediğim gibi artık hiç kimse tekil olarak kendi başına hareket edemiyor. O nedenle TL'deki bir hareket, TL'deki değersizliğin diğer taraflara yayılacağının görülmesi ekonomi piyasalarında çok istenilen bir durum değil. O nedenle bu algıların bir an evvel kendine gelmesi gerekiyor. Şimdi 5 Nisan'da yaklaşık Merkez Bankası toplantısından 10 gün önce kadar enflasyon rakamları gelecek. Bugün 4'ü, yarın saat 10'da enflasyon rakamları gelecek. Biz bir rekor beklentisindeyiz. Bu da yine kurlar üzerine arttıracak. Şimdi Cuma günü analiz sentezi şunu konuştuk. Mobilya sektöründe, tarım sektöründe, otomotiv sektöründe, bir sektör daha var, hububat sektöründe dolarla giren ham maddelerin, bu plastik olur, bu tohum olur, gübre olur fark etmez ama ciddi anlamda fiyatları arttırdığını söylemiştik. Arada fırsatçıların olduğu gerçeğini de kenara koyarsak şu anda ham maddeler döviz artışlarından dolayı kara borsada. 8.16'da bakın 8'in üzerinde bu kadar uzun süre beklemesi de iyi bir durum değil. Bence 7.50 ile 7.80 arası, hatta belki en en kötü ihtimali 7.80 ile 7.95 arasında bir yer edinebilmesi doların çoğu şeyi rahatlatacaktır. Bakalım onu göreceğiz. Enflasyon ve tabii ki peşinden gelen faiz toplantısıyla. Peki şimdi insanlar ciddi bloklarla paralarını satıyorlar. Ama hala bu paraların geleneksele girdiğini görmüyoruz. Nereye giriyor? Kriptoya giriyor. Bugün şöyle söyleyebilirim ki bugün pazartesiye kadar ciddi bir düşüş gerçekleşecek. Çünkü Ethereum'da rekorunu düzeltti. Alt aşağıdakiler de rekorlarını düzelttiler. Compound, MKR, Matic, LTO, Uniswap bunlar da rekorlarını düzelttiler. Şimdi bir nefes molası. Şöyle bir şey mantıklı olabilir. Bu pazar günü bitip yarın pazartesi açıldığında kripto paralarla ilgili hangisinin hikayesi size daha iyi geliyorsa oradan alımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Ama bu pazar, şimdi beklentiler, uzmanlar şunu söylüyor, birkaç tane bizim konuştuğumuz kaynaktan. Sert bir düzeltme geldi gelecek. Eli kulağında. 1 Nisan'daki Ethereum madencilerinin protestosuyla Ethereum'da sert bir düşüş bekleniyordu ki o da 1700'e kadar inebildi. Şöyle bir 1200'e inseydi emin olun sıçradığı yer 2500-2600 olacaktı ama çok fazla aşağıdan destek alamadı. Diğer taraftan Nisan ayı genel olarak düzeltmelerin sert geldiği, yani 3 ayda bir düzeltme geliyor. Geçtiğimiz yılda Nisan ayında ve Mart ayında düzeltme gelmiş. Yani Nisan ayı bir geçiş kapısı, altın içinde, dolar içinde, enflasyon içinde, kripto içinde, borsalar içinde. O yüzden bu Nisan'da şimdi biz hareket halindeyken belli şeyleri anlamak önemli. Ne yapılabilir derseniz, peki ben ne alacağım ne satacağım bilmiyorum derseniz, altcoin rallisi başladı diyebiliriz. Üçüncü defa.
Ha şöyle 10x 20x beklememekle beraber 2x'lik 3x'lik güzel böyle atılımlar gelebilir. Bunları kenara bırakarak şunu söyleyeyim. Şimdi ne diyoruz? Genel olarak hafta sonu insanlar 7/24 evde oldukları için ve bu sokağa çıkma yasakları da arttığı için pazar günü gelen dumpları artık tahmin eder oldular. O yüzden şimdi cumartesi öğlen başlayan düşme endeksiyle beraber, düşme trendiyle beraber pazar günü de dahil olmak üzere düşüşler devam edecek. Yani buna dump deniyor. Pump olur, dump olur. Dump düşüş anlamında. Pazar günü piyasa kapanana kadar, ki 7/24 piyasada kapanma yok ama gün bitene kadar bu Bitcoin'deki, Ethereum'daki, ki bakın Ethereum'un 2000 doların üzerinde bekliyor olması aslında Bitcoin üzerinden çıkışların gerçekleştiğini gösteriyor. Bitcoin'de çok ciddi bir düzeltme eğilimi var. Diğer pek çok para biriminden, kripto para biriminden çok daha etkili. O nedenle bırakalım Bitcoin düşsün. Daha sonrasında giriş yapmak isteyenler pazartesi veya salı günü istedikleri platform üzerinden giriş yapabilirler. Ben Bitlo'yu referans gösteriyorum. Benim için arayüzün kolay olması, kolay erişilebiliyor olması, çabuk işlemlerin gerçekleşiyor olması önemli. Nitekim dünkü yayında da söyledim. Dün gözümün önünde olduğu için bir platformdaki bir coin çok değerlendi. Bir anda sıçradı. İşte 10 bin lira yatıranın parası 50 bin oldu. 75 bin yatıranın parası 261 bin oldu. Satabilir misin diye sorduğumda bu insanlara bir satma eğilimine girildi. Karlarından yaklaşık %25 ila 30 feragat etmek zorunda kaldılar. Çünkü sistem kilitlendi, yüksekten satış verildi gibi gibi. Şimdi kripto paralarda bu teknik arızalar gerçekleşebilir ama bir durum ekstra pompalanıyorsa şöyle olacak, böyle olacak, mutlaka bir acaba demeliyiz. Bir düşüneyim demeliyiz. Nitekim bu Ripple'da da oldu. Hatırlarsanız bir 75 sente kadar çıktı. 1 dolar dedim. 1 dolar olduğunda satalım dedim. Ama ikiye ayıralım 75 sentte de diye. Ben ilk 75 sente vardığında sattığımdan kar elde edebildim. 1 dolara gidecek diye bekleyen de zarar ettim. Olabilir. Diğer taraftan Ethereum 2050. Şimdi Ethereum bir ne diyeyim size? Ethereum'un 14 Nisan'da bir güncellemesi var. Bu bir kenara. Ethereum bir arkadaş grubunda en geç o masaya gelen gibi düşünün. Evet, en şatafatlı geliyor, en şaşalı geliyor ama biraz bekletiyor. O nedenle mesela kripto para ile ilgili ben paramı kenara attım. Ben arbitraj da yapamıyorum, scalp da yapamıyorum. Arbitraj demek borsalar arasındaki farklılıklardan faydalanmak demek. Çünkü siz de yazıyorsunuz. Mesela bir borsada 55 bin oluyor Bitcoin, bir borsada 52 bin. İşte siz o yüksek olanından satıp düşük olanından alıyorsunuz. Buna arbitraj deniyor. Ya da scalp. Çıktığında satıyorsunuz, düştüğünde alıyorsunuz. Bu böyle sürekli. Scalp yapmak aslında çok mantıklı. Ama dediğim gibi her zaman ne yapacaksınız? Önce bir gireceksiniz. Bir tecrübe kazanacaksınız. Al sat al sat. Hangi saatlerde bakmanız gerektiğine bakacaksınız. Gece 3'te kalkmanız gerekecek, gece 5'te kalkmanız gerekecek.
Öğlen 3 mumlarına bakmanız gerekecek. Öğlen akşam 7 mumuna bakmanız gerekecek. Lütfen bunları kafanıza iyi yazın. Eğer scalp yapmak, oynamak istiyorsanız. Çünkü scalp aslında kripto parada para kazanmanın en önemli yollarından bir tanesi. Bunu yapabiliyorsanız yapın. O yüzden diyorum Bitlo gibi platformlar basit oldukları için siz bu hareketleri öğrenirken rahatlayabilirsiniz ve kolaylıkla öğrenebilirsiniz. O nedenle şimdi Ethereum dediğimiz gibi geç gelen bir arkadaş diyoruz değil mi? Berlin güncellemesini 14 Nisan ve Londra güncellemesini Haziran'dakini atlattığı zaman bana göre 5000 dolara kadar çıkabilir. Ha bu 5000 dolar en üst rekordur. 3000 dolar olur, 3700 dolar olur, 3800 dolar olur. Ama şu anda Ethereum ucuz. Bakın fırsatları kaçırıyorum diye düşünebilirsiniz. Bu çok yavaş. Herkes arttırdı, herkes 2x diyor. Herkes 2x 3x yaptı diye bir şey yok zaten. İnsanlar kaybettiklerini söylemiyorlar, kazandıklarını söylüyorlar. Bu bir. İkincisi, bir denklemde herkes kazanıyorsa bir kaybeden olmak zorunda. Mümkünat yok. O yüzden kaybedenler de var, kazananlar da var. Siz doğru kaynakları doğru eşikleri atlayarak yapmalısınız. Ama benim size tavsiyem şudur ki bu bir yatırım tavsiyesi. Bu benim yapacağım bir şeydir. Net bir şekilde söyleyeyim. Bir kere kriptodan 2x aldınız. Mutlaka alıp altında realize edin. Altında, gümüşte veya borsada realize edin. Bu bir. İkincisi, size orada işte 3x 5x yaptınız diye o para orada demek değil. Mutlaka bir kısmını almaya çalışın ve platformun güvenilirliğini test edin. Ben Bitlo'ya referans olmadan önce bu güvenilirlik testini o kadar fazla yaptım ki benim için güven her şeyden önemli. Ve şöyle söyleyeyim. Uzun vadeli, eğer kısa vadeli işlemler açmayacaksanız uzun vadeli hikayesine inandığınız bir kriptoya yatırım yapabilirsiniz. Bu benim için Ethereum olur. Ama kısa vadeli işlemlerin kriptoyu hem size daha kolay öğretebileceğini hem de birazcık daha ön sezi, ön duyu gibi kavramları geliştirebileceğine inandığım için bana göre pazar günleri dump olduğunu, düşüş olduğunu bilerek giriş işlemlerinizi pazartesi yapabilirsiniz. Ethereum için ilginç bir hafta, dolar için ilginç bir hafta, Bitcoin için ilginç bir hafta. Pek çok yatırımcı Bitcoin'e hata yaptıklarını ve onu küçümsediğini söyleyerek yavaş yavaş açık etmeye başladılar kendilerini. Bu da bize rakamlarda hareketliliği gösterecek. Ama dediğim gibi şöyle bir durum yapılabilir. Pazar günü düşmesini bekleyip pazartesi salı günlerinde siz istediğiniz hikayesini beğendiniz. Bu Ethereum olur, Litecoin olur, AV olur, MKR olur. Mesela bende Compound, AV, Litecoin, Bitcoin ve Ethereum vardı. Bana göre pazar günü düşüş gerçekleşeceği için hepsini nakite çevirdim. Şu anda nakitte bekliyorum. Bu bir alternatif. Ya da mesela büyük bir meblağ olduğunda 2x aldığımda mutlaka 1x'ini altınla realize ediyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Altınınızı da ikiye ayırın. Benim tavsiyem şu. Altınızı da ikiye ayırın.
Bir tanesi sert yükselişlerde kar elde etmek için orada olsun. Bir tanesi daha uzun vadeli olsun. Böylelikle hem zararlar daha kolay kapatılabilir hem de daha mutlu bir yatırımcı haline gelirsiniz. Ha ben altınlarımı sattım, hayır satmadım ama bu tarz alternatiflere de çok sıcak bakıyorum. O yüzden mesela şu anda gram altın yüksek dolardan dolayı veya dolarınız var. Aynı şey bunun için. İki sepete ayırın. Bir tanesi 8 üstü olunca satacağım olsun. Bir tanesi benim uzun süre 2-3 sene bekleteceğim olsun. Çünkü dolar ne olursa olsun enflasyon karşısında hala bir koruma mekanizması olarak Türkiye'de çok geçerli. Ha doğru mu? Biraz doğru ama genel olarak Türkiye'nin gidişatı için doğru değil. O yüzden böyle şeyleri yarı yarıya bölmek biraz daha mantıklı gibi geliyor. Biraz sonra kripto referansımı da paylaşacağım. Dinlemek isterseniz pazar günü TL'ye dönüp pazartesi günü biraz daha bir şeyler alabilirsiniz. Ya da scalp öğrenmek istiyorum Beste Hanım derseniz yavaş yavaş azar azar al sat yaparak öğrenebilirsiniz. Diğer taraftan biz Bitlo ile eğitim videoları üzerine çalışıyoruz. Onlardan içerik bekliyorum. Çok güzel, sizi çok bilgilendirecek şeyler. Çünkü kripto okuryazarlığı da aslında önemli. Bunların hepsine bakıyoruz. Bakalım neler gerçekleşecek, göreceğiz. Pazartesi günü yeni bir yayında görüşeceğiz. Yarın da 8.45'te 24 ekranlarında beraberiz. Görüşmek üzere.